Merhaba sevgili Boğa burcu arkadaşlarımız. Mart ayında sizleri neler bekliyor? Tarot kartlarına sorduk. Niyetlenen tüm Boğa burcu arkadaşlarımıza şifa olması dileğiyle bakalım tarot kartları Boğa burçları için Mart ayında bizlere neler söyleyecek? Özel seans almak isterseniz 536 394 47 33 numaralı telefona mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki bir kişiye dönüp dönmeme ya da iletişim kurup kurmamakla ilgili bir kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Özellikle eril enerjiden bahsediyor burada. Aklınızdaki bir kadın, belki de hoşlandığınız, ilgi duyduğunuz ya da geçmişte takılı kaldığınız bir kadınla ilgili eril enerjiye diyor ki bu kişiyi sosyal medyadan takip ediyor ya da gözünüz bu kişinin üzerinde olabilir. Ruhunuz bu kişinin üzerinde olabilir. Bu kişiye adım atıp atmamak konusunda bir kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz diyor. Maddi anlamda bazı sıkıntılar, bazı krizler yaşıyor olabilirsiniz diyor kartlarda. Bir anneyle yapacağınız konuşma ya da bir kadından alacağınız bir akılla beraber bir yolculuk düşünüyor, planlıyor, gitmeyi ümit ediyor olabilirsiniz. Sağlık konusunda çok dikkatli olmanızı söylüyor kartlar size. Bu ay özellikle sağlığınıza dikkat etseniz iyi olur. Size akıl veren zeki insanlar, aklı başında insanların akıllarını almanızda fayda var diyor kartlarda. Özellikle maddi konuda ne yapsam olmuyor, ne yapsam ilerleyemiyorum dediğiniz noktalarda alacağınız akıl bu ay için gerçekten de etkili olacak şeklinde gözüküyor. Sizde de bir yol, yolculuk, bir yola gitme planı bir erkek desteğiyle gerçekleşecek diyor kartlarda. Özellikle sağlık konusunda varsa bir operasyon, ameliyat, bununla ilgili erkek bir doktordan şifa alabilir. Hatta bununla ilgili bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Hayatınızdaki yalancı, sizi kandıran, arkanızdan iş çeviren insanlardan bazı haberler alacağınızı söylüyor. Ve bu kalbinize sinen, içinize, ruhunuza sinen kişiyle burada bahsetmiştik, biraz kafanız karışık olabilir ama eğer bir adım atarsanız, hızlı bir adım atarsanız bu ay özellikle bu kişiyle bir kavuşum hali, ilişki başlama hali mevcut. Duygularınızın bu kişiye karşı çok yoğun olduğunu görüyorum. Bu kişi su etkili olabilir. Ateş elementi etkili olabilir. Bu kişiyle güzel bir ilişki başlangıcı adım atarsanız çok güzel bir başlangıç var arkadaşlar.
Evet, yine kararsızlıklar, yine aşk, aşkla ilgili bir kararsızlık, bu ilişkiye başlayıp başlamamak, adım atıp atmamakla ilgili ya da geçmişteki kişiye dönüp dönmemekle ilgili kararsızlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Akıllıca olmayan kararlar vermemeye özen göster diyor kartlarda. Özellikle dediğim gibi burada su elementi olarak bir simge vermiş ama bu kişi terazi burcu grubu da olabilir. Toprak elementi de olabilir diyor kartlarda. İş ve kariyerde eğer işiniz yoksa, bir iş beklentiniz varsa bu ay itibariyle çok güzel iş ve kariyerle ilgili bir haber var. Üstelik çok güçleneceğiniz bir döneme geçiş yapacaksınız diyor bu iş ve kariyerle ilgili konuda. Bu haber size toprak veya ateş elementi bir kişiden gelebilir sevgili arkadaşlar. Ve burada maddi anlamda da rahatlayacağınız bir dönem olarak da gösteriyor. Özellikle ayın 11'inden sonra iş ve kariyerle ilgili çok güzel haber ve adımlar görüyorum ben. Ve ilişkinin dediğim gibi başlangıç noktaları Mart ayının ilk haftaları, ilk iki haftası olabilir. Ayın 11'inden sonraki süreçlerde 11'ler, 21'ler, 23'ler bu rakamlarda da iş ve kariyerle ilgili güzel gelişmeler var. Alacağınız bir para, belki maaşınıza zam, belki de dediğim gibi yeni bir iş teklifi, yeni bir işe başlama. Eğer bir iş arayışı içerisindeyseniz bu ay çok hakim gözüküyor üzerinizde. Hem para hem maddi anlamda hem duygusal anlamda aslında size iyi gelecek, iyi sonuçlar verecek bir ay olarak gördüm ben. Yani ayın sonlarına doğru sizde gerçekten çok güzel bir ilerleme, çok güzel bir akış durumu söz konusu. İş ve kariyerde de hızlı bir sürece geçiş yapacaksın diyor kartlara baktığımızda. Yani bir durgunluk var, bir durağanlık var iş, kariyer ve para hayatınızda ama bu ay sonuna doğru bu konularda çok güzel rahatlamalar gösteriyor. Kartlara baktığımız özellikle Perşembe, Cuma günleri sizin için çok etkin, güzel haberleri aldığınız tarihler olarak gözüküyor, günler olarak gözüküyor. Perşembe, Cuma günleri sizin için özel bir dönem. Yapacağınız işler özellikle biraz güç gerektiriyor olabilir arkadaşlar. Yani güç, efor, zihin, beden bunları oldukça fazla kullanmanız gerektiren bir süreç olabilir sizin için. Ama inanın dönüşümleri çok güzel olacak diyor kartlarda. Bu açılım da sizlere şifa olsun diliyorum. Kendinize iyi bakın.